Bismillahirrahmanirrahim. Mardin Umut Kervanı olarak Kurban Bayramı'nda çok yoğun bir şekilde çalıştık. Kurban Bayramı öncesinde bize vekaletlerini veren hayırseverlerimizin vekaletleri doğrultusunda kurbanlıklarımızı aldık. Kurban Bayramı'nın e, ikinci ve üçüncü günü ise kesim işlemlerini e, yaptık. E, Allah'a şükürler olsun, Rabbime şükürler olsun ki e, üç büyük baş ve altmış iki küçük baş olmak üzere Mardin e, Umut Kervanı'na bağlı e, temsilcilerimizle birlikte e, kurbanlarımızı kestik, kestirdik. E, ve bunları bayramın ikinci, üçüncü, dördüncü günü e, ihtiyaç sahibi olan ailelerimize ulaştırdık. E, buradan elde ettiğimiz e, etlerimizi e, yedi yüz on aileye e, toplam bin dört yüz yirmi kilo olmak üzere e, ailelerimize ulaştırdık. E, ailelerimizi sevindirdik. Mazhar temsilciliğimiz dokuz küçükbaş hayvan keserek e, yüzlerce aileye ulaştı. E, ayrıca Mazdar'da hayırseverlerimizin kesmiş olduğu kurbanların bir kısmını yine derneğimize bağışlaması sonucu aslında bu e, yüzlerce sayıyı elde edebildik. Nusaybin temsilciliğimiz on beş küçükbaş e, hayvan keserek yine onlar da yüzlerce aileye ulaştılar. E, Yeşilli temsilciliğimiz on iki küçükbaş e, hayvan kesti. E, ve Dargeçli temsilciliğimiz de yirmi dört küçükbaş hayvan keserek e, ciddi manada e, yüzlerce aileye e, ulaştık bu şekilde. Ayrıca Ortaköy temsilciliğimize e, hayırseverlerimizin yapmış olduğu bağışlar neticesinde de e, elli ailemize e, biz kurban etlerini ulaştırdık. Eğer daha fazla e, bağışta e, bulunabilinseydi e, aslında yüzlerce aile e, gerek dernek merkezimizde gerekse temsilciliklerimize e, gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç sahibi olduklarını bize dile getirdiler. Gerçekten de listelerimizde bu anlamda ihtiyaç sahibi çok fazlasıyla aile vardı ulaşamadıklarımız ve bu da bizi ciddi manada üzüyordu. Hayırseverlere çağrımız şudur ki sizin verdiğiniz vekaletlerinizle verdiğiniz Kur'an kurbanlarınızı biz onları ihtiyaç sahibi olan ailelere ulaştırıyoruz. Bu anlamda sizden desteklerinizi her zaman yapmanızı talep ediyoruz. Gerek Ramazan bayramında gerek Kurban bayramlarında yaşanan yoğun bir bağış, yoğun bir infak, yoğun bir sadaka duygusunun aslında bundan sonraki aylarda devam, aylarda da devam etmesini sizlerden talep ediyoruz. Şöyle ki Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nda infak, sadaka ve bağış anlamında, kurban anlamında çok fazlasıyla hayırseverlerimizden bize bağışlar geliyor. Ancak daha sonraki aylarda bu anlamda Yer yer mağduriyetler yaşanabiliyor. Bundan sonraki aylarda da bize eğer kurbanlarınızı, sadakalarınızı, akikalarınızı, infaklarınızı verirseniz biz inşallah sizin bize emanet etmiş olduğunuz imkanları, kolileri, gıda paketlerini ve her türlü ayni ve nakdi yardımlarınızı ihtiyaç sahibi ailelere ulaştıracağız. Buraya gelip ciddi manada ihtiyaçlarını bize ileten onlarca aile oluyor, yüzlerce aile oluyor ve biz onların ellerini geri boş çevirdiğimiz anda o sıkıntıyı, o üzüntüyü hepimiz burada yaşıyoruz. Ailelerimizin de yaşadıkları, yaşadığını hissediyoruz o üzüntüyü. Bu anlamda sizlerin desteğinizi esirgememenizi talep ediyoruz. Allah-u Teala sizin hayırlarınızı kabul etsin. Rabbim yardımcınız olsun.